Evet kızlar.
Hah, geldik.
Ay burası herhalde.
Konum burayı gösteriyor.
E hadi o zaman hemen onlar gelmeden süsleyelim evi ya.
İyi günler hanımlar. Nereye gelmiştiniz?
İyi günler. Biz burayı kiraladık da.
Allah Allah. <laughs> Açeli Hanım'ın evine mi?
Evet. Niye bu kadar şaşırdınız?
Yok ondan demedim. Yani Açeli Hanım da kiracıdır. Aslında evin sahibi Batıray Paşa'dır, yan komşu. Ondan dedim de.
Ama neyse ne ya. Parasını verdik, kiraladık. Sana ne, keyfimizin kahyası mısın sen?
Estağfurullah efendim. Ne demek? Yani ben buranın ve aynı zamanda Batıray Paşa'nın güvenlik müdürüyüm. Ondan dedim de. Ben Hamdi.
Benimki de Arzu.
Ha iyi. <laughs> Ben o zaman size yardım edeyim. Eşyalarınız nerede?
Orada.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Zahmet vermeyelim.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Sağ olun.
Ne demek efendim? Ne demek?
Ana. Kız. Aa. Aa. Tatil köyü gibi kız burası.
Ona tatil köyü.
Ay.
Şuna bak, pembe at koymuş havuzun başına. Sanarsın Sabancı'nın atlı köşkü.
Başladın yine söylenmeye ya. Ev çok tarz, yıkılıyor.
Yani İbrahim şerefsizinin bulacağı ev bu kadar herhalde.
Ay çiçeklere bak.
Neyse ben gidiyorum süslemeye hadi. Çabuk gelin siz de.
Ya beklesenize.
Ay eve bak ya. Kadın kafayı pembeyle bozmuş.
Oha, salonda pembe at. Ay olay. Tam benlik var ya bak, storylerim bayram edecek.
Ay bu ne garip ev kız. Başımıza bir şey gelmesin.
Üf, tamam boş ver hadi neyse gelirler birazdan. Hemen süsleyelim şurayı. Zaten neyini süsleyeceksek Çin kerhanesi gibi.
Şu beyaz olanları alayım ben.
Ay ne işimiz var sabahın körü Armutlu'da ya.
Ay Yonca ya kaç kere söyleyeceğim işte. Müşteri bir aciliyeti var dedi. Gelip bir bakacağız, ne yapalım yani?
Düğünden sonra yapacağız ama değil mi tadilatı?
Yonca. Bak kaç kere söyleyeceğim. İkiletme kızım. Tabii ki düğünden sonra yapacağız.
Sürpriz! Ay bayıl.
Ah Yonca ya. Ya Yonca ya yine mi?
Oo.
Hamdi Bey. Hamdi Bey.
Ah.
İyi misiniz?
Yonca.
Nerenize ne oldu?
Söyleyemeyeceğim şimdi.
Ay, değil, kolonya verseniz oradan.
Kolonya olmaz, cayır cayır yanar, yapmayın. Oo.
Sana değil be adam.
Ay, ben müsaadenizle.
Hay Allah ya bu kız yine niye bayıldı ya?
Ay Yonca.
Sürekli bayılamazsın ya Yonca.
Yonca, Yonca hadi hadi kendine gel kızım. Hadi bir
Gelir şimdi.
Hadi.
Ha kokla şöyle.
şey yok, bir şey yok.
Yonca.
Bir şey yok.